Orucun hikmeti şevhi duyguların yok olması. Mesela gıdalandığımız zaman tabiata boyun eğiyoruz. İbn-i Kayyım bu konularda çok güzel özetleri vardır. Orucun hikmetinden bahsederken mesela. Kişi diyor dünyadan faydalandıkça tabiata boyun eğer. Boyun eğdikçe de şevhi duyguları, şevhi arzuları çoğalır. Kendini frenleyemediği zaman. Orucun hikmeti ve illeti bellidir. Yemeden içmeden kesilmesi, şevhi arzulardan insanın kesilmesi. Bunlar azalınca diyor şeytanın kanda dolaşması da azalır. İnsan güçlendikçe, tabiatla bütünleştikçe şeytan kanında daha hızlı dolaşır diyor. Oruç ise kişinin kaybetmiş olduğu takvasını, ihlasını geri kazandırır. Bundan dolayı ola ki korunasınız diyor Allah Azze ve Celle ayetin sonunda. Yani takva ehli olasınız. Önceki ümmetlere farz kılındığı gibi. Şimdi farz kılınan bu orucun bize Allah Azze ve Celle ne şekilde bozulacağının tarifini açık naslarla söylemiş. Yemek, içmek ve şevhi cimada ilişkide bulunmamak. Bunun dışında iğne, serum, buna benzer durumlar, göz damlası, kulak damlası, burun damlası, işte iğne oluyor, ağrı kesici diyelim. Neyse ben şeyden sakındırıyorum. Bu serum tarzı besleyici iğneden sakındırıyorum. Bunun hakkında da kesin böyledir demiyorum. Ama onun dışında kalan bu tür şeylerin orucu bozduğuna dair hiçbir nas, hiçbir delil yoktur. Tamamen kıyas ve içtihatla söylenmiş alimler tarafından. İbn Hazım'ın çok güzel bir sözü var. İbn Teymiye de aynı şekilde bu işi noktalar bir şekilde güzel bir söz ediyor. İbn Hazım diyor ki iğne yaptırmak, enfiye çekmek, kulağa, buruna ve sidik deliğine diyor burada, ilaç damlatmak gibi kasıtlı olmamak şartıyla suyu boğaza ulaşsa da mazmaza ve işte gargara gibi, buruna su almak gibi, geceden veya gündüz gözüne sürme çekmek veya ilaç koymak gibi, hani bazıları diyor ya sürmeyi çektiğin zaman kokusu boğazına kaçsa da diyor şöyle bir oturuyor bazen boğazına insanın. O diyor orucunu bozar diyor. Ona da değiniyor. Kınanın kokusunun boğaza kaçması gibi diyor. Sineğin boğaza kaçması gibi ilave etmiş. Bizim kullandığımız kokular olsun mesela, esans tarzı olsun. İşte diş fırçası olsun. Mesela ağzınızda nasıl gargara yapıp atıyorsanız oruçluyken veya abdest alırken nasıl ağzınıza su alıyorsanız dişinizi de bu anlamda fırçalamanızda yine bunun içerisine dahil ederek söylüyorum. Bunların hiçbiri orucu bozmaz. Misvak da bilindiği üzere Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin defaatle kullandığı ve sahabelerin de aynı şekilde kullandığı, bunun da kullanılmasında bu anlamda hiçbir beis yoktur. Hepsi aklıma geldikçe söyleyeyim ki arada bir şey kaçmaması adına. İbn Hazm diyor ki bunların hiçbiri orucu bozmaz. Biz Allahu Teala'nın oruçlu iken bizleri yemekten, içmekten, kasıtlı kusmaktan Kasıtlı kusmaktan, kasıtsız kustuğunuz zaman o da bozmaz. Kasıtlı kusmaktan ve bazı masiyetleri işlemekten men etmiştir. Orucun illeti budur diyor. Bize yeme ve içmenin makattan veya başka yoldan fitil veya buna benzer damlaların alınmasıyla alakalı yeme içme dışında mideye indirilmesi haram olmayan bir şeyi mideye indirmekten men edilmiş değiliz diyor. Yani bunların orucumuzu bozacağına dair hiçbir delil yoktur diyor. İbn-i Teymiye de aynı şekilde altta diyor ki sürme, iğne ve buna benzer ilaçlarla ilgili orucun bozulmadığı ve Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellemin umumu ilgilendiren bir meselede bir söz söylemeden göç etmesi de düşünülür bir şey değildir. Eğer iğne, damla, bu tür ilaçlar umumiyeti ilgilendiriyorsa, bütün insanlığı ilgilendiriyorsa ki ilgilendiriyor, böyle bir şeyi Resulullah'ın söylemeden gitmesi mümkün değildir. Bundan dolayı bunlar hep içtihattır ve tercih edilen görüş bu tür durumların orucu bozmadığıdır. Elhamdülillah.